Merhaba arkadaşlar, BonBonTV'ye hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Ben Sıla.
Arkadaşlar bugün Tuğçe ve Sıla'yla çok güzel bir yarışmamız var. Yarışmamız renkler üzerine.
Oley.
Zaten hanım arkadaşlarımız renkleri daha hakimler değil mi?
Yani bence de.
Erkeklere göre gerek kombinasyonlar olsun, zevk
Kombin.
<laughs> Kombinler.
kombinler, zevkleriniz bizden çok daha iyi o konuda.
Yani bence de.
Bence çok zorlanmayacaksınız.
Mersi.
Bence de.
<laughs> Arkadaşlar toplamda 5 tane sorumuz var. Ben her soruda 2 tane rengi karıştırdım. Başka biliyorsunuz bir renk ortaya çıkıyor renkleri karıştırınca.
Hı hı.
Hangi rengin ortaya çıktığını size soracağım. O iki tane rengi karıştırınca.
Ha, okey.
Değişik.
5 soru var.
Zor.
Renk dedik. Yarışmanın sonunda kaybeden kişinin suratı renklenecek.
Evet.
Madem renk demişken o yüzden bir 3 tane
Renklenelim.
Rank rank.
renklenecek boya getirdim. Surat boyası. Şimdi şöyle olacak. Yukarıda iki tane şöyle daire göreceksiniz. İç içe geçmiş.
Kümeler.
İki tane küme gibi. O kümenin ortası, yani o iki rengi birleştirirsek solda ve sağda iki tane renk var. Hangisi ortaya çıkar? Basıp soldaki ya da basıp sağdaki ortaya çıkar diyeceksiniz.
Okey. Tamam.
Tamam.
Derslerde de öyle öğretiliyor zaten. Kümelerle değil mi?
Ha.
Derslerde de öyle oluyor.
Kümeler hala vardır herhalde.
Öyle.
Tabii.
Başlayalım ilk soruyla.
Bir dakika, ben bir bakınca göreceğim ne olduğunu.
Başlayalım.
Şimdi anlayacağım.
<laughs> Bakınca göreceğiz.
Geldi. Yukarıdaki iki rengi karıştırınca soldaki mi ortaya çıkar, sağdaki mi? Aşağıdakilerden. Aşağıdakilerden soldaki mi sağdaki mi ortaya çıkar? Yukarıdaki renk.
Yani hangisinin kıvamına bağlı. <laughs>
Şimdi yeşilden ne kadar koyduğuna bağlı.
Ya.
Yani.
Ha, bu işte bu yeşil.
<laughs> Tamam, anladım.
Hayır. Aynı seviyede koydum tabii ki.
Ben bu sağdaki diyorum.
Yani bu kümenin ortasında ne renk olurdu?
Kahverengi.
Hangisi annem? Sol mu sağ mı?
Ay bu kahverengiler de çok uçmuş yalnız.
Sağdaki.
Çok uçmuş.
Yani bu...
Çok uçmuş
<laughs>
Beğenemedim.
kahverengiler. Çok uçmuş ya.
Bu kombin olmadı.
Ne yaptınız kahverengiler?
Bu ayrı bir kahve.
Çok uçmuşlar.
Ya aman.
Uçuk kahve.
Yani.
Tamam bu diyorum, bu diyorum.
Bu ne annem? Onlar görüyor mu?
Koyu olan diyorum. Soldaki diyorum ben.
Soldaki.
Bize göre sol.
Arkadaşlar <laughs> sen sol diyorsun.
Bana da naçizane sağdaki kalıyor.
Sol.
Sen evet.
<laughs>
<laughs> Sol diyorum.
Bakalım sol mudur?
Evet, soldur.
Evet.
Bravo.
Sol diyoruz.
Çünkü bilemeyiz yani hangisinden çok.
Bravo. Evet.
Hangisi ağır basıcı.
Tuğçe'nin gözü kartal gibi gerçekten.
Bravo.
1-0.
Bravo.
Hemen devam edelim. İkinci soruya bakalım. Sıla yarışmayı bırakacak mı bırakmayacak mı? Geldi ikinci soru.
Hı.
Yukarıdaki iki rengi karıştırırsak hangi renk ortaya çıkar?
Bu çok basit zaten ben.
Soldaki mi?
Niye basmadım ama?
Allah Allah.
Buna niye basmadım acaba?
Neymiş sence?
Ben sağdaki diyeceğim.
Çok basitmiş. Sağdaki diyorsun. Sen ne derdin?
Sol derdim bence.
Bakalım.
Aa!
Çünkü bu daha da koyu.
Bravo.
Bundan.
Bu evet, ikisi açıkmış.
Sağdaki ortaya çıktı.
Bu en mor, bu orta, bu kırmızı gelince mi?
Çok güzelmiş renkte.
Evet. Senin üstünde
Sağdaki renk çok güzelmiş.
Çok güzelmiş, evet.
kazan. <laughs>
Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yarışmanın dışına çıkıp renklere doğru gidiyoruz.
Bak bunun karışımı. <laughs>
Evet.
Bitince söyleyeyim, devam edelim. Şey yapayım, renk muhabbet. Evet. Sağ dedin, sağ çıktı Sıla. Tebrik ederim.
Sağdaki sağ çıktı.
1-1 durum şu an. Gelelim 3. soruya. Yukarıdaki iki renk karışınca hangi renk ortaya çıkar? İki tane böyle biraz turkuaz, biraz yeşilimsi gibi. Buyurun efendim.
Turkuaz. O da yeniymiş.
Ben soldaki diyorum.
Sol diyorsun. Sen sağ sol derdin
Ben de sol derdim.
<laughs> Bassaydım eğer
ama basmadın.
<laughs>
ki.
Bassaydın derdin.
Bassaydım derdim.
Bakalım hangisi çıkarmış?
İyi bari bildim.
Evet, sol.
Sol dedin, sol çıktı.
<laughs> Sol.
Durum 2-1.
2, 2, 1.
Sıla geriden gelerek yarışmayı bırakmadı.
Bastırıyorum.
Kaç soru kaldı?
Bakalım, evet, bu soruyu da bilirsen kesin Tuğçe'nin suratını
Yalnız. Evet, aynen.
Şampiyon.
renklendireceksin.
Renklendireceksin. Ne kadar renk katacaksın?
Bakalım, hazır mıyız?
Bakalım, tamam.
Geldi. Çok kolay aslında bu. Hadi sen buyurun.
Sağ diyorum.
Sağdaki diyorsun.
Hı.
Ne diyorsun?
%100 sağ diyorum.
%100 sağdaki. Bu zaten artık ilkokulda,
Turuncu.
İki ana rengin
anaokulunda öğretilen şeydi ama.
Şimdi
birleşiminden ortaya çıkan ara renk. Turuncu.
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 Evet, ben bunu niye bilmiyorum.
Koydum bilmiyorum.
<laughs> Niye kolay? Çok kolaymış. Bakınca ben de bayağı kolay.
<laughs> Bingo.
Ne bileyim ya, belki kafanız karışır diye ama bu da bari çerez olsun. Geldik o zaman dananın kuyruğunun koptuğu yere.
Ve 2-2'yiz.
Aynen, berabere.
Evet.
Rekabet.
Son soru.
Tamam.
Hazır mıyız?
Son soru. Hazırız.
Hangi renk ortaya çıkar? Yeşil ve böyle biraz gri.
Gri. Yeşil ve gri karışımı.
Gri mi?
Sol mu sağ mı?
Gri, koyu gri o.
Öyle mi?
Sol mu sağ mı?
Valla ben
Ne siyah?
Seni yanıltmasın.
bastım.
Boş ver.
Bir dakika ya, şuradan bakacağım o zaman.
Şimdi benim gözlerim iyidir lütfen.
Annem sen boş ver. Şimdi olsun.
Ben sağdaki diyecektim de o niyetle bastım.
Sağdaki diyorsun. Ama soldaki mi diyeceksin?
Valla gri mi o ya? Ben buradan yeşil gibi gördüm. Koyu yeşil gibi gördüm.
Gri'nin 50 tonu. Tamam Sıla, son 5 saniye cevap vermek için sol mu sağ mı?
Evet, son karar.
5, 4, sol diyorsun.
İyi, sol. Değiştirdim.
Son bir manevrayla Sıla sol diyor.
Eyvah. Ya bu şeyini
Ne çıkacak bakalım?
Eyvah.
Aa!
Ne çıkacak bakalım?
<laughs> Aa,
Ve
Sol.
yo, iyiydi.
sol çıktı arkadaşlar.
Ama buradan gri gördüm.
Yardımcı oldum ama. Ama yardımcı oldum.
<laughs> Nasıl karar verdin sol?
Aman gri gördüm.
Nasıl?
Buradan koyu yeşil gördüm.
Yok, gri o.
Şuraya bakınca
Tamam.
Gri.
Neyse, doğru görmüşsün.
anlıyorum olayı.
Bu iki renk birleştirince soldaki renk ortaya çıkıyor.
Rica ederim tatlım. Rica ederim. <laughs> Tamam.
Bu vesileyle sana yeşil, mavi ve kırmızı renkleri verelim.
Neyse, bakacağız.
Tuğçe'nin biraz neresi istersen suratında şenlendirebilirsin.
Evet, hadi. Makyajımın üzerine makyaj yapalım.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Sıla kazandı, Tuğçe kaybetti. Tuğçe'nin biraz bence bugün çok da böyle abartmadık.
Şans eseri kazandım yalnız.
Yani tadına bıraktık. Çünkü sen de iyi yarıştın.
Bence de.
Biraz da
Teşekkür ederim.
Evet, kesinlikle.
o yüzden aslında sana o güzelliği yaptık.
Kesinlikle. Kartal bakışlı.
<laughs> Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Gmail ipuçları adlı videomuzu izleyebilirsiniz.
<laughs>
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.